Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz abi. Neredeyiz bu gece? Efsane popüler gözde oyunumuz Gate of Olympus geldik. Kral Zeus'un masasına şöyle on yedi bin dört yüz lira gibi güzel bir kasayla beraberce şansımızı değerlendirmeye, ilk etapta uğurlu rakam olan iki bin lirayla hızlıdan ilk on beş atmak istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım deli fişek. Delisi dolusu, iyisi güzeli, en güzel. Çarpanlarıyla, kombolarıyla bizim oldu. Of anam, oğlum böyle bir şey yok. Kafadan attığı çarpana bakar mısın abi? Uh dede. Dede duman edersin. Gözünü seveyim, boş geçme bu oyuna. Ulan tam diyecektim kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin. O adamın patlattığı çarpana bak abi. elli yakaladık ilk turdan. Hadi bakalım. Taklamız sağlam. Hadi kral, gözünü seveyim. Destek at şuraya. Ah, gelmesi lazım. Çarpanın gelmesi lazım ki kullanalım abi. Hadi reis. Bir kum saati bir çarpan yaparsın burada. Yemede. Dur bakalım kullanabilecek miyiz? Geldi ama. İşte on. altmış üç. Abi bakar mısın? Dede çıldırdı. Daha ilk dakikalardan gelen çarpana bak. Önemli olan oranı yakalamak. Hadi bakalım destek. altmış üçlük tepede alev alev yanıyor. Uf, taşları çöktük. iki yüz beş. Ulan var ya. Ulan dedi aslansın sen. Abi delirdi bir anda. Bakar mısın abi? Daha kafadan biter mi lan boyun burada? Uh, iki yüz yirmi üç. Hah, anasının nikahı oldu. Anasının nikahı oldu. Ulan yapma. Bir dakikada oyunu bitireceğiz dede. Hadi kral. Basmaya devam. altmış beşlik bekliyor tepede. on numara beş yıldız. yüz kat. Hadi kral. Hadi kral. Ulan bir kupa gelir be. yüz on beş kat. Abi bundan sonrası tamam. Bakar mısın şu güzelliğe? Hay ağzına sıçayım dede senin. <laughs> Var ilk defa Gate of Olympus'la bu kadar hızlı bir oyun oynadım ha. Daha kafadan bombastik başladık abi. iki bin liraya yirmi dört bin lira. Ha ağzına sıçayım dede senin. altmış yedi. Ulan gözünü seveyim. Bas bir çarpanı kullanalım şunu. Hadi kral boş geçme bak. Son mermi. Ulan yetmiş dokuz kat. İndir işte bir tane be. Ah yediremedi onu. Görüyor musun abi güzelliği? Gel de burada kes. Gel de burada kes bu oyunu. Tam ikinci dakika. Oturduğumuz rakama bak. Masanın son haline bak. kırk bin. <laughs> Lan dede. Sen bana ben sana. Şöyle yapalım mı abi? üç iki. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan kendiniz inceleyebilirsiniz.
Bakalım devamında ne yapacaksın? Umarım buraya yapmazsın. İkinci dakikada da oyun bırakılmaz kral. Mecburen biraz çevireceğiz. Normalde ben çarpı ikiciyim, beni bilen bilir. Zaten kasayı katlamışım. Normal şartlarda bir sonraki oyuna kendimi saklayıp kaçmam lazım ama bu kadar hızlı olacağını tabi kimse kestiremiyor. dört dört elde var sekiz. beş daha geldi abi. on üç mü? yirmi dört kat. Ah giderdi bura. Hadi kral. yedi ekran on üç tepede bekliyor. üç bin iki yüz liralık betle saldırmaca. Ah gitti. sekiz beş gitti. Çok güzel çarpandan kayış attı. Devam devam devam. Hadi baba destek at şuraya kırmızıyla beraber. iki daha geldi. yirmi dört kat. Erken müdahale. Son mermi. Burayı yediremedi pek. Ne yapalım abi? üç altıyı geçtik. Şöyle dört sıfır. Hadi bakalım yoklamaya devam. Nasipte neyse o yaşanacak abi. Devam ettiğimizde umarım bizi pişman etmezsin. Sakallı. Önemli olan o. Hazır vurmuşum. Kardan yemeyelim. Bas baba sarıyla beraber güzel bir top. Ulan indir doksan kat işte dede. Of abi patlamanın güzelliğini geç şimdi. Al işte. dört yüz lira için yaşattığın heyecanına bak. Hadi oğlum çarpan çarpan yüksek. Bak ellilik de istemiyorum. onluk at, yirmilik at. elliliğe gerek yok. Onu zaten yaşattın. Hadi sarıyla devam. Bir müdahale ettik. Son sekiz. Ekran çok güzel. Hadi dedem. İhtiyar. Destek. Son yedi. Al işte. Eli kolu hala aşağıda. Ulan neyi bekliyorsun? yüz kat oldu. İndir şunu be. Oo, vermeyecek. Al işte. Arkadaş. Bacaksız. Ne istedik senden usta? Çarpan. Ha? Free bir şey istemedik. Çarpan istedik abi. Hakkımız oydu. Elde var dört. Şöyle betin iki katı kapatsa güzel olur abi. Bakar mısın? Komple temizlik. Hadi oğlum yüksek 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 yüksek, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim yüksek bir çarpan. Hadi tak kanadı devam. Altı tepede. Uf beş daha geldi on bir. İşte güzellik abi. Yüzüğü takıyor musun parmağa? Hadi lan tak şu yüzüğü parmağına be. Hakkımızdır, ver şu yüzüğü kral.
Yüzük gelmedi ama bak daha iyisi geldi. altı çarpan. Çarpanı yeğlerim usta. üç bin iki yüz bahise yaklaştık. on yedi hareket. on yedi çarpanımız var. altı hareketimiz var. Umarım kullandırırsın bir yerde. Yüksek bir oranla. Hadi destek çarpanla şimdi abi. iki geldi. on dokuz yürür müsün biraz daha? Çok güzel. Bugün de de yağdırıyor abi. Açmış. Vanaları o zaman süreceksin kovaları. yirmi altı çarpan tepede bekler. altı gitti. Son dört. Hadi yirmi beş. Ah gidene bak. yirmi beş gitti. Hah bu güzel oldu abi. Bu güzel oldu. Heyecanlı oyun. Bitmesin abi. Uzatalım bakalım. Bakar mısın şu ekranın temizliğine? Hadi kral. Destekle şurayı. iki de atsan yeter bana. Çok güzelsin. Tam da iki geldi. Yeşil meşil. Uf daha iyisi. yüz doksan sekiz. Biraz daha devam lan. Ulan sen aslansın be kral. Sen aslansın. Yok abi ben bundan sonra devam etmem. Kaçıncı dakika? yedi. Hiç riske girmenin bir anlamı var mı? Resmen oyun akıyor ama yağ gibi aktı resmen. otuzluğa bakar mısın yukarıda? Alev alev. üç yüz altmış altı kat. Ulan indir lan. Ulan gözünü seveyim. Bir at lan. Bir çarpan at şerefsiz. Ah. Ah gitti. Tam saç baş yoldurmalık. Hadi burada destek. Ha bunu aldık bak. Kupayla beraber artı dört. altmış kat. Ötekini çok gördüm yine. <clears throat> on yedi lirayla masadayız abi. Son halimize bak. Uuu on bin gitti. on dört de buradan yazdık. kırk sekiz bin beş yüz. Ulan var ya burada bıraksam felaket küfür yiyeceğim ha. Gider mi oyun? İşte abi bu hırsa kapıldığın zaman bir tur daha deneyeyim be. Heh, ne kaybederiz? Kardan. Kardan kaybederiz usta. Hadi bir tur daha deneyeyim şöyle bir on dakikayı geçirelim abi. Resmen yağ gibi aktı oyun bugün. Mottomuz da bu olsun. Yağ gibi akan dede. Hadi devam devam devam. R yapmak yok. beşe çöktük. Morlar ucunda mı? Ulan aslansın. Hadi devam. Bir de yüzük. Bakar mısın güzelliğe? Bas lan bir tane yirmi. dört geldi dokuz. Buna da şükür. bir sekiz. Mega. Nice. Sal paşa. Keyifler gıcır. Artı dört yazdık. O yüzük gelirdi. O yüzük gelirdi bak. Hadi dört ikinin üzerinde kapatalım. Fişi çekelim gidelim. Dede. Gel yüzüğü alalım buradan.
Ulan resmen en zevk aldığım oyunlardan biri oldu bu da. Yağ gibi akıttık oyunu. altı yazdı yirmi altı abi, çarpanın güzelliğini kes. Hadi ne gelirse bize dede. sekiz ekran yirmi altı çarpan tepede ve bizi bekliyor. Son altı. Sarı sarı. Ulan inşallah kayış atmazsın, kullanırız onu. Yüzük. Hadi bak bir yüzük bir çarpan da atsan yeter orada. beş geldi, daha iyisi geldi. Şimdi yüzük. Ulan efsanesin. yüz elli. Hadi hadi. Ha, ulan dede. Ulan dede. Ulan dede abi bakar mısın şu dedenin bugünkü güzelliğine be. Sansasyonel. otuz dört tepede. Hadi bir kere daha kullanalım. Bizde de durdurak yok. Son mermi. sekiz bin yüz doksan şöyle dört bin iki yüz lira betle totalde elli iki bin dört yüz doksan. Abiler ben burada bırakayım be. Yani ne zaman bak. Normalde ben çarpı ikiciyim. İlk iki dakikada zaten yapacağımızı yaptık. Devam etmedim. Sonrasında da pişman olmadık Allah'tan ama olabilirdi de. Onun için ben hiç oyunumu bozmayayım abi. Tarzımı bozmayayım. elli iki bin dört yüz doksan. Bundan sonrası devam etmeyelim. on dakikaya daha gelmeden final ettik. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi oynadığım, sıkıntı yaşamadığım, güvendiğim yerleri soran arkadaşlar için sabit yorumlarda paylaşıyorum. Dileyen soranlar oralardan kendiniz inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım böyle güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.